Şanlıurfa'daki sağlık hizmetlerini ben yetersiz buluyorum. Ben kendim Karaköprü'de oturuyorum. Karaköprü'de kadın doğum hastalıkları, çocuk çocuk hastalıkları hastanesi olmasını isterim. Yıllardır bekliyoruz. Karaköprü'den ta Eyyübiye'deki hastaneye gitmek zorunda kalıyoruz. Araç olmayınca e, ulaşım, diğer ulaşım hizmetlerini ücretli olarak kullanarak Eyyübiye'ye gitmek zorunda kalıyoruz. O da yaklaşık on üç kilometre yol oluyor. Onun için bazı ilçelere hastanelerin gelmesini bekliyoruz. Özellikle şehir hastanesi şu an gecikmiş durumda. Şehir hastanesinin gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz yani. Fakı Baba evet doğru söylemiş. Kendisi zaten Şanlıurfa'nın sorunlarıyla ilgilenen tek milletvekilimiz o olarak düşünüyorum. Birçok hizmette de onun adı geçiyor. Hatta e, Süleymaniye tarafında bir hastane açılmasına da o vesile olmuştu. Fakı Baba'dan biz de burada sesimizi duyurmak istiyoruz. Karaköprü'de kadın doğum hastalıkları ve çocuk hastanelerinin kurmasını biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Özellikle şehir hastanesini yıllardır bekliyoruz. İnşallah devlet bu yönde adım atar.
Yani bence e, insan sayısına göre hastane sayıları e, bence çok yetersiz. Çünkü benim abim kendisi hastanede çalışan biri. E, kendisi elinden geldiğince insanlara iyi davranmaya çalışıyor. İstediği kadar onlardan ne gereken, bir doktordan ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyor. Ama insan sayısı yetersiz olduğu için ister istemez hani aceleci davranmak istiyor. Bu yüzden e, eğer personel sayısı artırırsa, atamalar yükselirse bu tür sıkıntılar yaşanmaz. E, bir de hastane sayısı tabii bu hastane sayısına bağlı bir şey. Hastane sayısı yükselirse personel alımı da yükselecektir. Yani bu yüzden asıl kilit nokta e, bence hastane sayılarının yükseltilmesi. Çünkü koskocaman Eyyübiye neredeyse dünyanın en büyük e, e, semtlerinden galiba. Semt oluyor orası. En büyük semtlerinden biri, üçüncü galiba yanlış bilmiyorsam oluyor. Yani o semtin büyüklüğüne göre hastane sayısı çok az. Eğer hastane sayısı çözülürse bütün sıkıntılar çözülmüş olur yani. O kendisi herhalde e, rant hazırlamak için demiştir olabilir ama doğru da söylemiş olabilir. Niye? Çünkü biz bakıyoruz mesela, biz halktan biriyiz mesela. O belki hastaneye çok gidip gelmiyor ama biz kendimiz hastaneye gidip geliyoruz. Söylediği şey doğrudur. Ha siyasetçilerin sadece hastane şeyler değil de başka tür yerlere de eleştiri yapmasını önemseriz. Çünkü e, şu anki siyasetçiler çok gereksiz şeylerden eleştiri yapıyorlar.
Şanlıurfa sağlık konusunda çok geride. Çünkü hepsi uzman, stajyer doktorlar burada. Çünkü ben Türkiye'nin her yerinde dolaştım, gezdim.
Ama sağlık durumunda en kısa dönemde zaten başıma gelen acile gittim. Kolum kırıldı. Acildeki doktor arkadaş bana diyor ki bir şey yok yok kolunu aç. Ya dedim bir filmini çek, bir baktır, bir ortopedige gönder, ondan sonra sıra bir şey yok. Hemen bakıyor diyor bir şey yok yok. Sonra ortopedige filmi röntgen çektik. Kolda çatlak var. Hani dedim bir şey yoktu. Hemen başında salmaya çalışıyorlar. Urfa sağlık konusunda çok geride. Personel sayısının çok azalması. Personel sayısı yok. Mesela beş yüz yataklıya gidiyorsun, hastadan geçirilmiyor ama personel yetersiz. Eyüp Peygamber'deki hastaneye gidiyorsun, personel yok. Yani muhatap olacak bir kişi yok. O konuda Urfa çok geride. Fakı Baba sağlık konusunda Urfa yetersiz diyor. Ama ben AK Partiliyim. Onu öncelikle söyleyeyim. Ama Fakı Baba Tarım Bakanlığı yaparken ne yaptı? Hiçbir projesi tutmadı. Değil mi? Yani o, bu konuyu niye eleştiriyor ki? Kendisi de biliyor. on dört tane milletvekilimiz yok mu? Urfa'ya ne yapıyorlar? Sadece seçimlerden önce geldiler. Bende hepsi fotoğrafları var. Milletimizin adına sana teşekkür ederiz. on beş Temmuz'da gösterdiğim mücadeleden dolayı. Ama sonra yolda görüyorum, yüzüme bakmıyorlar, beni tanımıyorlar.
üç sene öncesine kadar, beş sene öncesine kadar, on sene öncesine kadar yani yeterlidir ama gün, gün gittikçe nüfus artı, yani artıkça ister istemez yetersiz kalabiliyor yani. Ama eğer bugün bu e, şehir hastaneleri açılırsa yani neden, neden kötü ki yani? İyi olur hani, daha fazla olur. Hani insanların sağlık hizmetleri alabilmesi için daha çok alır yani. Şehir hastanesi olursa daha hiz, kaliteli hizmet olur. Mesela ben e, bugün birkaç e, doktora gittiğim zaman o branşta doktor yok hani. Beş yatakta olsun, O S M dediğimiz, eski O S M dediğimiz Haliliye Ek binası beş yatakta. Çoğu branşlarda doktor yok. Yani onun için yetersizdir. Ama bugün ne kadar doktor olursa o kadar sağlık hizmetleri ilerler. Ondan dolayı yetersizdir. Hastanede branşlar eksik. Ya bu demek değil ki sağlık hizmeti eksiktir, yetersizdir. O anlamda değil. Sadece bazı branşlarda doktorlarımız eksiktir. Odur yani. Kendisi de bir sağlıkçıdır. Genel cerrahi uzmanı doktorumuzdur. Aynı zamanda eski Bağlıgöl başhekimimizdir. Yani niçin demiştir? Yani mutlaka onda bir şeysi vardır ama ama bu e, geri kaldığı anlamda değil yani. Kesinlikle yani Fakı o anlamda söylememiştir yani. Eksikse yani dediğim gibi hani bazı branşlar eksikliğini söylemiştir. Yoksa geri kalmışlığın alakalı değil yani.
Yetersizdir.
Neden yeter?
Devlet, devletten değil, hükümetten kaynakları. Başta Benim kendi çocuğum bundan iki buçuk sene önce dünyaya geldi. Burada cihazların olmaması, doktorların olmaması Kayseri'ye götürmüşüm. Kendi memleketim dururken niye ben başka yere gideyim? Neden? Ha bu hükümetten kaynaklanıyor. Ot, oturmuş koltuğa salla başını al maaşını, başka bir keramet yok. Milletvekiller olsun, bakanlar olsun, cumhurbaşkanı olsun, kim olursa olsun. Ya bugün yeryüzünde dünyanın en eski şehri bu, tarihi şehri burası. Dört tane hak kitapta geçiyor. Nerede bu memleketin hakkı? Nerede bu insanların hakkı? Nerede bu doğalın hakkı? Hiçbir keramet yok. Salla başını al maaşını. Aldıkları para haram, haram, haram. Başka bir şey demiyorum ben.
Genel olarak yeterli buluyorum. Pandemi öncesinde de yeterliydi bence. Ee, bildiğiniz gibi Urfa çok hızlı gelişen bir şehir. Ee, tercih edenler var mesela civar e, şehirlerimizden, Diyarbakır'dan, Mardin'den, Adıyamanlardan gelen hastalar oluyor. Ee, pandemi döneminde de genel olarak iyi bir sonuç sergilediğini düşünüyorum. Ee, Urfa çok fazla riskli bölgelere girmedi. Yani pandemi konusunda. İyiydi yani, çizgimizi beğeniyorum. Ee, Urfa'daki halkın çoğu özel sektörü e, şey yapıyor, tercih ediyor. O yüzden yani devlet hastanelerinin bu konuda sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum.
Sağlık çalışanlarımız gerçekten e, çok iyi seferberlik ediyorlar. E, onlar başımızdan eksik olmasınlar. Gerçekten e, yani canlarını dişlerine katmışlar diyebilirim. E, ve bu yaptığı şeylerden dolayı takdir ediyorum. Yani Şanlıurfa'yı da e, çalışanları da takdir ediyorum, emekçileri. Şimdi e, yeterli buluyorum ama şu şekilde sayı olarak biraz e, eksik kalıyor olabilir. Çünkü e, ben kendim Suruç ilçesindeyim ve e, bazı e, durumlarda doktor bulamıyoruz. Mesela bazı hastalıklar için Urfa'ya gitmemiz lazım oluyor. E, bu tarz konularda biraz eksikliği var ama sayı olarak yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii pandemi için yeterli değil. Pandemi için e, daha fazla e, yatak sayısı lazım. Evet, yani güzel söylemiş. E, ya tabii eksiklikler olacak ama tamamlanmayacak şeyler değil bunlar.
Yani Şanlıurfa şu anda çok iyi durumda bence. Ee, zaten iyi olmasaydı haritada zaten mavi olmazdık. Diğer illere göre çok iyi şu anda. Hastaneleri de iyi, doktorları bazıları sıkıntılı olsa da o da huyları yüzünden dolayı. Yoksa genel olarak çok iyi durumdayız. Bence yanlış düşünülmüş. Çünkü eğer yönetilemeseydi şu anda mavi olamazdık. Diğer illere göre şu anda durumumuz iyi. Bu da zaten göz önünde. Herkes bunu görüyor.